Hayat devam ettiği için, hani çocuklar hayatta oldukları için bundan dolayı insanlar yaşamak zorunda bir şekilde. İnsanlar hayatını devam ettirmek zorunda. Bundan dolayı da hani bayram sevincini buruk da olsa, zor da olsa tabii daha çok çocuk ağırlıklı olduğu için insanlar da onları mutlu etmek için işte veya yakın büyüklerini mutlu etmek için veya bu depremin acı hatıralarını, kötü izlerini silmek için insanlar bir arayış içerisinde, yani bir bakıma kendi kendilerini terk etmeyi onlar. Bir görüş yoksa da ona göre.
Şimdi öncelikle çarşımız sağlam şükür. Önce Cenab-ı Allah'a şükretmemiz lazım. Ondan sonra örnek olarak birkaç arkadaşını açmaya karar verdik, açtık. Şimdi de şükür Allah'a ki komşularımızın hepsi bir geldiler buraya. Biz de huzur bulduk memleketimizde. İnşallah daha da iyisi olmasını bekliyoruz elbette. Bayram yoğunluğu da vardır. Dışarıdan gelen afat görevlileri biraz çekildi. Kendi Maraş halkı gelmeye başladı artık. O zamanlarda mesela biliyorsunuz ki şu çarşıda 2-3 dükkan açıktı. Şimdi çoğunluk açık.